Merhaba, bu videoda Penguen Gıda şirketini inceleyeceğiz. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapalım. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Haftalık grafikte yükseliş trendi oluşmuş. Trende alt ve üst sınırlar belirlemeye çalıştım. Mavi çizgiler sınırları gösteriyor. Yükseliş trendi sabit aralıklı bir kanal şeklinde değil, yelpaze şeklinde açılmış. Şu an yelpazenin üst sınırından geri dönmüş durumdayız. Fiyatın aşağı yönde aşağı sınıra doğru 4 liralara kadar hareket alanı bulunuyor. Yukarı yönde ise 7 liranın üzerinde yelpaze açılımının üzerinde aşırı riskli bölgeye çıkabilir. Buralardan çok sert fiyat hareketleri, düzeltmeler gelebilir. Zaten bir hafta önceki sert yükselişin düzeltmesini geçtiğimiz hafta yine sert bir şekilde yapmış. Teknik anlamda Penguen'in riskli olduğunu düşünüyorum. En azından benim risk tahammülümün üzerinde olduğunu söyleyebilirim. Şirketin temel oranlarından FK oranı hesaplanmıyor. Çünkü geçen seneyi zararla kapatmış. Piyasa değeri defter değeri oranı ise 7.25 ve yüksek olduğunu düşünüyorum. Son bir senede Penguen hisse senedinin %927'lik bir getirisi olmuş. Bunda pandemi dönemi gıda şirketlerinin performanslarına dair artış beklentileri etkili olmuş denebilir. Penguen Gıda, konserve, turşu, reçel, salça ve dondurulmuş gıda üretimi yapıyormuş. Satışların %50'si ihraç edilmekteymiş. Büyük perakende mağaza zincirleri için üretim de yapmaktaymış. Yani marketlerde Penguen ürünleri görebiliyoruz. Arkadaşlar, şirketin borç oranı özellikle kısa vadeli yükümlülükleri yüksek. Likidite oranı 0.23 çok düşük. Her iki oranın da riskli seviyelerde olduğunu düşünüyorum. Şirket senenin ilk 6 ayında ham madde temini ve üretim tesislerinin bakımı benzeri giderler nedeniyle genelde zarar açıklıyormuş. Haziran ayından sonra ise satışlar yoğunlaşıyor ve yılın ikinci yarısı boyunca elde edilen gelirlerle önceki giderlerin dengelendiği söyleniyor. Bunu faaliyet raporunda belirtmişler. Geçtiğimiz yıllar finansal tablolarına sondajlama baktığımda ilk 3 çeyrekte şirketin zarar, son çeyrekte ise kar açıkladığını görüyorum. Fakat senelik tablolarda geçen senede olduğu gibi şirket zarar açıklamış. Bu sene pandeminin gıda sektörüne olumlu yansıması şirketin seneyi karla kapatacağı beklentisi oluşturmuş olabilir. Hisse senedi fiyatının 10 kat artışının sebebi bu olabilir. Söylediğim gibi Penguen Gıda benim risk tercihlerimin üzerinde bir şirket. Yüksek karlılık sağladığı gibi yüksek kayıplara da neden olabilir. Sizler de kendi risk değerlendirmenizi yaparsınız. Sonraki videomda perakende sektörü için Bimaş, Migros, Şok ve CarrefourSA karşılaştırması yapacağım. İncelemeleri beğeniyorsanız kanala abone olabilir ve böylece yeni videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.